Merhaba sevgili arkadaşım, hoş geldin. Ben Ahmet Hocam. Yayın Denizi AYT kitabımızda Pro kitabımızın dalgalarda girişim testlerine devam ediyorum. 3. ünitede yalnız ışıkta girişim, ışıkta kırınım testini yapacağız seninle birlikte. Diyor ki hemen birinci soruda vakit kaybetmeden başlayalım. Çift yarıkta girişim. Bu kısım senin için önemli. Çift yarıkta girişim gerçekleşiyor. Deneyde perde üzerinde oluşan saçakların delta x kadar oluyor. Saçakların genişliği ya da saçak aralığı dediğimiz ifade delta x. Delta x'in artması için. Şimdi delta x çok klasik bir şekilde bize sorulan ifadelerden bir tanesi sevgili arkadaşım, biliyorsun. O yüzden de ne yapıyoruz hemen? Delta x eşittir. Neydi bunun denklemi? Şimdi sen bana kızacaksın ama lambda L bölü D yazacağım ben. O senin beklentin var ya buradaki n. Onu buraya çok yazmayı açıkçası ben sevmiyorum. Ama sen de bir taraftan da diyorsun ki ya Ahmet hocam bu lambda L tamam güzel bölü D çarpı N değil mi? Evet N ama o N'i ben sevmiyorum orada. Kullanılan ışığın frekansını arttırma. Bak mesela burada frekans var mı? Yok. O zaman açman gerekiyor işte. O halde lambda eşittir V çarpı T'den V bölü F değil mi? Kullanılan ışığın frekansını arttırırsan dalga boyu ne olur? Azalır. Gel şimdi buraya dalga boyunun azaldığını görüyorsun. Delta x azalacak. Ne diyor? Kadar oluyor. Artması için dediği için sanırım bu ifade olmaz. Yarıklar arası uzaklığı azaltma. Peki burada yarıklar arası uzaklık senin için neydi? D idi değil mi? O zaman D'yi azaltırsan, yarıklar arası uzaklık D, D'yi azaltırsan D'nin azalması delta x'in artması anlamına gelir. İşe yarar. Güzel. Işığın şiddetini arttırma, biliyorsun ki şiddetle bağlantılı bir şey bu yok burada. Çünkü şiddet ışığın dalga boyunu da etkilemiyor. O yüzden onu pas geçtik. Bir sonraki sorumuza geçmeden önce doğru seçeneğimizi işaretleyelim tabii ki de, değil mi? B seçeneği olacak. Peki bir sonraki soruda çift yarıkla yapılan girişim deneyinde perde üzerindeki bir noktada ikinci aydınlık saçak oluşuyor. İstersen seninle birlikte önce şöyle perdemizi çizelim. Perde üzerinde bir nokta seçeceğiz. Tabii bu noktayı seçmeden önce perdemizi çizdikten sonra şuralara bir yerlere de, yani şuralara bir yerde fark etmez. Tabii ne diyor? Aydınlık saçak oluşuyor. Kullanılan ışın dalga boyu arttırıldığında tamam. Güzel. Şuradaki bir noktayı seçeyim ben. Perde üzerindeki herhangi bir noktada ne oluşuyormuş? Şöyle bir noktada ikinci aydınlık saçak. İkinci aydınlık saçak. Güzel. Kullanılan ışın dalga boyu arttırıldığında lambda eşittir. Neydi? Dalga boyuna bağlı olarak lambda artıyormuş zaten. Ben delta x'i ifade edeyim istersen. Delta x eşittir saçak aralığı lambda çarpı L bölü D idi. Ve biz ne yaptık? Burada dalga boyumuzu arttırdık. Dalga boyunun artması delta x'in artması demek. Peki bu delta x neydi? Burada oluşan aydınlık ya da karanlık saçaklar arasındaki mesafeydi. Şöyle bir geriye alalım. Arasındaki mesafe. Mesela burası ikinci aydınlık saçak. Şöyle bir ikinci aydınlık saçak istiyorum buraya. Ondan sonra karanlık saçak var. İşte birinci aydınlık saçak şeklinde gidiyor. Karanlık aydınlık, karanlık aydınlık.
Şimdi eğer ikinci aydınlık saçağım buradaysa daha geniş saçaklar oluşturduğumda aynı noktada ikinci aydınlık saçak oluşmasını istiyorsam delta x'e aynı değer almam lazım. Yarıklar arasındaki mesafe arttırılmalı. Dalga boyu arttırıldığında yarıklar arasındaki mesafeyi arttırmak, böyle düşünelim. Yarıklar arasındaki mesafe neydi Ahmet Hocam? D. Mesafeyi arttırdığın zaman şuradaki D'yi dalga boyu delta x'in ne olacak? Azalacak. Hem lambda hem de D artarsa değişmez kalabilir. Tabii gayet güzel bir ifade. Peki ne diyor? Ekran ile fant arasındaki uzaklık azaltılmalı. Ekran ile fant arasındaki uzaklık neydi? L idi. Peki L'yi azalttım lambdayı arttırırken. O zaman değişmeyebilir. Işık kaynağının şiddeti, ya bir kez daha şiddete bağlı bir ifade yok burada. Işık kaynağının şiddeti girişimdeki o delta x'i etkilemiyor, yani saçak aralığını. O zaman cevabım ne olacak? D seçeneği olacak. Şöyle işaretlememizi klasik olarak gerçekleştirelim. Peki gelelim 3. soruya. 3. soruda gayet güzel çizilmiş. Çift yarıklı girişim deneyinde lambda dalga boylu ışık yayan ışık kaynağını kullanınca şekildeki gibi girişim deseni oluşuyor. Buna göre işlemlerden hangileri tek başına yapılırsa saçak aralığı. Saçak aralığı neydi? Yine delta x olarak ifade etmiş. Bir kez daha sormuş. Delta x saçak aralığımız eşittir lambda çarpı L bölü D. Değil mi? Biz bu n'i buraya ne yapmıyorduk? Yazmıyorduk. Çarpı n'i biliyorsun. Peki perde ile fant arasındaki uzaklığı arttırma. Perde ile fant arasındaki uzaklık neydi? L idi. Bu uzaklığın artması delta x'i arttıracağı için hangileri yapılırsa saçak aralığı artar. Gayet doğru. Sonra ışık kaynağını 2 lambda dalga boylu ışık yayan bir kaynakla değiştirme. Lambdayı arttırdın, delta x artar. Doğru. Yarıklar arasındaki uzaklığı arttırma. Yarıklar arasındaki uzaklık şu mesafe. Bu mesafe D. D'nin artması gerektiği durumda ne olur? D artarsa delta x azalır. Oysa ki bizden artarı soruyor. O zaman üzerini çizdikten sonra C seçeneğini işaretleyebilirsin sevgili arkadaşım. Bütün olay delta x eşittir lambda L bölü D'yi yazmak. Young deneyinde yarıklar kırmızı ışıkla aydınlatılınca girişim deseni şekildeki gibi oluyor. Peki kırmızı ışığın bize neyi olacak Ahmet Hocam? Hop hemen şurada yazalım. Delta x eşittir lambda kırmızı ışık çarpı L bölü D şeklinde ifade edebilirsin. Kaynakları kaynak ok yönünde hareket ettirilirse merkezi aydınlık saçak oka ters yönde. Şimdi kaynağı ne yapıyorsun? Aşağı doğru çekiyorsun. Değil mi? Kaynağı aşağı doğru çekersen şöyle, o zaman ışınlar buradan gelip çapraz olarak yukarıya gidecekler ve bütün, yani merkezi aydınlık saçak dahil birçok saçak yukarı yönde kayacak. Bunun sebebini de biliyorsun zaten. Işık kaynağını aşağı çekersen buraya daha yakın olacak. Mesela şöyle aşağı indireyim. Buraya daha yakın olacak.
Şurada göstereceğim. Şöyle kalemin rengini değiştireyim. Şurada göstereceğim K2 kaynağı ise K2 kaynağına ışık kaynağı yaklaştığı için ya da yarık düzlemine daha çabuk çalışacak. O zaman kim gecikecek sevgili arkadaşım? K1 gecikecek. Ne diyorduk biz? Kaynaklardan biri gecikirse girişim deseninde A0 dahil olmak üzere bütün saçaklar geciken kaynak yönünde ne yapar? Kayar diyorduk. O zaman bu ifade doğru oldu. Değil mi? Birinci ifade. Kırmızı ışık yerine mavi ışık kullanırsa merkezi aydınlık saçak ok yönde hareket eder. Bir kere kırmızı ışık yerine mavi ışık kullanmak herhangi bir faz farkı oluşturmayacağı için A0'ın yerini değiştirmez. Çizdim. Perde fant ile bir miktar yaklaştırırsa saçak genişliği değişmez. Perde fanta bir miktar yaklaştırılırsa delta x perde ile fant arasındaki yarık düzlemi ile fant dediğimiz perde arasındaki uzaklık neydi? L'ydi. L'nin azalması delta x'i azaltır. Oysa ki burada değişmez dediği için cevabım ne oldu? 1 olacak. Yani A seçeneği. Peki devam edelim. Bu sefer de aynı şeklin yeşili geldi karşımıza. Young deneyinde yeşil ışıkla şekildeki girişim deseni oluşturuluyor. Buna göre hangileri doğrudur? Işık şiddeti artarsa saçak genişliği artar. Saçak genişliğinin ışık şiddetiyle hiçbir etkisi yok. Bu önemli. Saçak genişliği delta x eşittir lambda L bölü D şeklinde ifade ettim. Bölü n'i kullanmadığımızı söyledik. Peki perde ile yarık düzlem arasında ortamın kırıcılık indisi arttırılırsa. En çok sevdiğim şey işte. Bak burada n var hocam. Bir saniye. Perde ile yarık düzlemi arasında ortamın kırıcılık indisi arttırırsa aydınlık saçak sayısı. Bu ifadeyi şöyle yorumluyorum. Diyorum ki lambda eşittir V çarpı T. Şimdi ışık ne yapıyordu? Yoğun ortama girdiği zaman yavaşlıyordu. O zaman biz perde ile fant arasındaki ortamın kırıcılık indisi daha büyük bir maddeyle doldursak hız azalacak. Dolayısıyla dalga boyu azalacak. Dalga boyunun azalması demek delta x'in azalacağı anlamına gelir. Delta x azaldığı için artık saçaklar birbirine ne? Daha yakın. Daha yakın olduğu için de sayıları daha fazla ifade. Çok güzel ve doğru bir ifade. Böyle yorumlarsan inan bana daha rahat olur. Yarıklardan birinin önüne saydam ince bir cam yerleştirirse A0 saçağının yeri değişir. Tabii ki de A0 saçağının yeri değişir. Yarıklardan bir tanesinin önüne ne yapıyorsun? İnce bir cam yerleştiriyorsun. Şimdi mesela şuraya yerleştirdiğimizi düşünelim. Nereye? Örneğin şuraya şöyle getirdik. Bir cam yerleştirdik. Işık o camın içine girdiğinde ne oldu? Yavaşladı. Yavaşlayınca gecikti. Gecikince bütün saçaklar onun yerleştirildiği tarafa doğru kaydı. O zaman ne oldu? Bu ifadede doğru oldu. İşaretlenmesi gereken seçenek Denizli. Yani 2 ve 3 dedim.
Peki 6. soruda Young deneyinde lambda dalga boylu ışıkla sanırım girişim deseni elde ediliyor. Evet, saçaklar şekildeki gibi oluşuyor. Buna göre L noktasında hangi saçak oluşur? Of, çok güzel. K noktası 3. aydınlık saçak. K noktasını şöyle aldım. İşaretledim. Dedim ki bak sen 3. aydınlık saçaksın. Peki her aydınlık saçak arasındaki mesafe 1 delta x kadar değil miydi? Bu çift yarıkta girişim olduğu için. Merkezi aydınlık saçak burada. Birinci aydınlık saçak, ikinci aydınlık saçak, üçüncü aydınlık saçağın orta noktası. Biz ne dedik? Her aydınlık saçak arasındaki mesafe delta x, delta x ve delta x. O zaman üçüncü aydınlık saçak 3 delta x. İyi de Ahmet hocam adam oraya 2x demiş. Ya diyebilir, o önemli değil. Sonuçta ne oluyor? 2x eşittir 3 delta x oluyor. Buradan delta x'i çekersen at 3'ü karşıya abicim. 2x bölü 3 gibi bir şey oluyor. Delta x. Peki şurada bizden ne istiyor? 3x'lik mesafeyi istiyor. Peki 3x kaç delta x'tir? Bunu bulmak istiyorum. O zaman buradan tekrar x'i çekiyorum. 3 bölü 2. Yerine yazacak olursam oradaki 3x mesafesi eşittir 3 çarpı 3 bölü 2 delta x. Doğru mu? Yani şu mesafeyi bulabilirim artık. O mesafe delta x cinsinden ne oldu? 9 bölü 2 delta x oldu. Bu ne anlama gelir? 4,5. 4,5 delta x. O buçuğu görünce aklıma hemen ne geliyordu? O buçuğu görür görmez aferin, çok güzel sevgili arkadaşım. O zaman aklına hemen ne gelecek? Karanlık saçaklar. O zaman karanlık saçakların formülü n-1 bölü 2 delta x'ti. O da zaten 4,5'muş. Yani 9 bölü 2 karşıya attım. N eşittir 9 bölü 2 artı 1 bölü 2'den 5 gelecek. 5. karanlık. Çünkü hangi denklemi kullandın? N eksi 1 bölü 2. O yüzden 5. aydınlık olmaz. O tam olmak zorundaydı. Hatırla. Peki devam ediyorum. Boş bir kap şekildeki gibi iki bölmeye ayrılarak Young deneyi düzeni oluşturuluyor. Ekran üzerinde oluşan saçak sayısını arttırabilmek için bak. Dikkat işte. Az önceki denklemi de ifade ederken bölü n'i niye yazmadığımı gör. Burada kullanılan ışığın dalga boyu lambda. Girişimin burada gerçekleştiği de lambda üssü. Şimdi bu lambda dediğimiz şey ne? Biz girişimi lambda üssüyle gerçekleştiriyoruz. Burada şöyle bir denklem vardı, hatırlıyor musun? N1 çarpı, çok severim kendisini. N1 V1 eşittir N2 V2. Optikte ışığın kırılmasıyla ilgili bir denklemdi bu. Şimdi bu denklemi biz burada gördüğümüz kısma uyarlamak istersek şuradaki V yerine ne yazabilirsin? Lambda bölü T. Bak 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 bak.
Lambda eşittir V çarpı T. V eşittir lambda bölü T. T ile zaten ortak kaynağa bağlı, değişemez. O zaman N1 çarpı lambda 1 eşittir N2 çarpı lambda 2. Yani ışığın dalga boyu içinde bulunduğu ortamın kırıcılık indisine ters orantılı. Peki ekranda oluşan saçak sayısını arttırmak için. Hadi gel bir de şimdi seninle beraber saçak sayısına bakalım. Saçak sayısı delta x eşittir lambda çarpı L bölü neydi? D idi değil mi? Şimdi ne diyor? Kabın birinci bölmesi su doldur. Bak birinci bölgeye su dolduruyorsun ya. Hani buraya n geliyor ya. İşte bu n şu senin ezberlediğin formüldeki n değil. O yüzden ezber yapma diyorum zaten. Olay bu. Şuradaki dalga boyunu değiştirecek. Ama buradaki dalga boyunun değişmesi bizim sonucumuzu etkilemeyecek. Çünkü lambda üstümüz yine ışığın ortamdaki dalga boylarından ziyade şu ortamdaki dalga boyu. O zaman kabın bölünmesini suyla doldurmak hiçbir işe yaramaz. Yalnız iki bölgesini suyla doldurduğun zaman buraya n gelir. Buraya gelen n nedeniyle dalga boyu küçülür. Dalga boyu küçülürse saçak genişliği küçülerek sayı artar. Ne diyor? Saçak sayısını arttırabilmek için. O zaman ikinci ifade cuk oturdu. Bak tekrar edelim. Dalga boyunu azalttı. Çarpı n de koyabilirsin buraya. N'i arttırdın. Lambda değil, lambda küçüldü. Delta x ne oldu? Küçüldü. Bant düzlemi ışık kaynağını yukarı ne diyor? Bant düzlemi ışık kaynağına doğru yaklaştırmak. Bant düzlemini ışık kaynağına doğru yaklaştırmak bir şeyi değiştirecek. Burada L uzaklığı vardı. Perdeye olan uzaklığımız. Onu arttıracak. Delta x artacak ve bu benim işime yaramayacak. O zaman işaretlenmesi gereken seçeneğin bu durumda yalnız 2 B seçeneği olur. Güzel bir soruydu. Çok güzel dendi. Birinci ortamın kırıcılık indisi N1, ikinci ortamın kırıcılık indisi N2. Biz neyle ilgileniyoruz? İkinci ortamın kırıcılık indisi N2 ile. Çünkü girişimi burada gerçekleştiriyoruz. Burada bize lambda 2 lazım. Işık dalga boyu da lambda zaten. O zaman K ışık kaynağından çıkan ışınlar perdede oluşturdukları saçakların genişliği x kadar olmaktadır. Niceliklerden hangilerine bağlıdır? Al bak x, yani delta x eşittir lambda L bölü D dedin mi? Mesela N2'ye bağlı ama buradaki N1 ile uzaktan yakından alakası yok. Çünkü girişim ikinci ortamda gerçekleşiyor. Hangilerine bağlıdır? N1 gitti. N2'ye tabii ki de bağlı. L1 dediğimiz şu mesafe ama bizim buradaki formülümüz zaten ne? L2. O zaman buna da bağlı değil. L2'yi de aldık. O zaman N2 ve L2. N2 L2 denizli oldu doğru seçeneğimiz. Çok iyi.
Bir sonraki soru. Gördüğün gibi buraya bir cam koymuş sevgili arkadaşım. Buraya konulan cam ışığın burada gecikmesini sağlayacak. O zaman yukarı doğru kayacak. Sistem bu durumda iken K1 yarığının önüne ince cam levha şekildeki gibi yerleştirilirse saçak aralığı büyür. Saçak aralığı neydi? Delta x eşittir lambda L bölü D idi. Sakın buraya n yazma. Ve buradaki D lambda L değişmediği için saçak aralığı değişmez. Saçak sayısı artar. Hayır, böyle bir şey yok. Doğru olur diyor. Hangi saçak sayısı artar? Saçak sayısı artar. Merkezi aydınlık saçak ok yönünde. Merkezi aydınlık saçak dahil olmak üzere bütün saçaklar ok yönünde kayar. Burada herhangi bir problem yok. Ama saçak sayısı artar doğru olur da değil de doğru olabilir gibi belki sorulabilseydi anlamlı olurdu. O zaman ne diyor? Sistem bu durumdayken K1 kaynağının önüne ince cam levha koyduk. Burası ne yaptı sevgili arkadaşım? Gecikti ve bütün saçaklar yukarı yönde kaydı. Saçak sayısı artar demedim. Çünkü yani çok doğru bir ifade değil o. O zaman cevabım ne oldu? Yalnız 3 oldu diyeceğim de yalnız 3'te bulamadık. Acaba buna da doğru demiş olabilir mi? Var mı öyle bir durum? Evet arkadaşım, yani diyecek bir şey yok. Bence hani şunu 3 yaparsak cevap ne olur? Yalnız 3 olur. Onun haricinde burada bir hata yapmadıysam yine bir kontrol edeyim. Young deneyinde ışık kaynağından çıkan ışınlar perdede girişim testini oluşturmaktadır. Sistem bu durumdayken K1 yarığının önüne ince cam levha buraya koyduk. O zaman K1 dalga kaynağı gibi düşünelim. Gecikti. K1'in gecikmesi bütün saçakları yukarıya doğru kaydırdı. Ama delta x saçak genişliği lambda L bölü D olduğu için şuradaki cam zaten ince bir cam. Işığın dalga boyu burada lambda ise burada da lambda elde ettik. Böylece lambda değişmedi. L fantla perde arasındaki uzaklık da değişmedi. Merkezi aydınlık saçağın yeri değişse de merkezi aydınlık saçak ok yönünde kaysa da saçak sayısı artar ya da saçak aralığı büyür demek bence doğru değil. Yani D değişmiyor, lambda değişmiyor, D değişmiyor. Yani göremediğim bir şey var mı bilmiyorum ama doğru cevabım bence yalnız 3 olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal arkadaşlar.